Dostlar çok iyi oldu kafam şu an. Hepinizin kafası da iyi olsun. O yarınlarımız için iyi olsun dostlar. Canlar, can dediklerimiz, canımız dediklerimiz iyi olsun. Hepinizin kafası. Bu ülkenin geleceği için iyi olsun. Yaradan işine karışmam haşa, karışmam haşa. Yaradan işine karışmam haşa. Neden insanları öldürüyorsun? İster çoban olsun, isterse paşa, İsmini defterden sildiriyorsun, sildiriyorsun. İsmini defterden sildiriyorsun, sildiriyorsun. Akıl arife ettin hediye, ettin hediye. Akıl arife ettin hediye. Ya şu cahilleri yarattın niye? Cenneti alada huri var diye ahmaklara namaz kıldırıyorsun, kıldırıyorsun. Cahillere namaz kıldırıyorsun, kıldırıyorsun.
Böyle işler yakışır mı Allah'a? Yarattığın kullar bitap billaha. Öldürdüğün kullar gelmez bir daha. Onları nereye dolduruyorsun? Bize bilek dolduruyorsun. Onları nereye dolduruyorsun? Söyle, bize bilek dolduruyorsun. Söylediğim söze gücenme ya Rab. Yarattığın kullar bitap ve harap. Şekip Rezaniye içirdin şarap. Softaları ah kendine güldürüyorsun, güldürüyorsun. Mollaları kendine güldürüyorsun, güldürüyorsun. Sahtekarı, namussuzu, arsızı kendine güldürüyorsun, güldürüyorsun. Bir günde haklıyı kendine taraf güldür. Haydi şahit olalım hepimiz. Olalım mı? Ya Rab, olalım o zaman. Haber et bana. Can cana olsun dostlar. Haberi olan olursa ben belki çok yorgun oluyorum böyle çalışmakta. Haber etsin. Mesaj atsın bana. Tamam mı canlar?
Can cana olalım. Esenlikler yüreğinizden öpüyorum. Can ve canımız dediklerimiz.